Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefonumuzun ekranı şu an basmıyor. Müşteri yere düştüğünü de söylemedi. Kırık, herhangi bir çizik, çatlak falan da yok. Ve bunu şimdi nasıl size yapılacağını göstereceğim. Cihazımızın power tuşu ve ses açma ve ses kısma tuşlarını uzun basarak cihazımızı resetleyeceğiz. Cihazımızı resetledikten sonra şimdi açılacak. Reeder P13 Blue Max cihaz arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi artık ekranımız basıyor. Donmuş olabilir, kasıyor olabilir arkadaşlar. Resetlerseniz ve yazılım atarsanız cihazın artık bu sorunu çıkaramayacağını eminim. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.